Menopoz her kadının hayatında yaşadığı bir dönem. Bu dönem kaçınılmaz, biraz sendromlu ama bu dönemi daha rahat geçirebilmek bizim elimizde. Bu dönemde bizi neler bekliyor? Menopozla birlikte östrojen seviyesinin düşmesi bazı sendromlara getirebiliyor. Özellikle sıcak basması, gece uykusuzluğu, ruh hali değişkenliği, ani sinirlilik. Bunlar menopozdaki her kadının maalesef ortak sorunu. Ama bazı takviyeler var ki bu süreci sizin için kolaylaştırıyor. Benim de menopozdaki her kadına önerebileceğim iki önemli takviye var. Bunlardan birincisi çuha çiçeği, yani Evening Primrose. Çuha çiçeği kapsül formlarıyla, aynı zamanda ikincisi kara yılan otu, yani black cohosh dediğimiz. Bu iki üründe menopozda yaşadığınız sıcak basması, ruh hali dalgalanmaları ve huzursuzluk, uykusuzluk gibi problemlerinizi azaltmaya destek sağlıyor. Siz de menopoz dönemine yaklaştıysanız ve bu dönemi daha rahat geçirmek istiyorsanız bu söylediğim iki takviyeye göz atabilirsiniz ve menopoza yaklaşan bir tanıdığınız varsa bu videoyu ona göndermeyi unutmayın.